Fihi Bismillahi. Ulu yaratıcımız olan Yüce Allah'ın adıyla. Sonsuz ve sınırsız uzayda yalnız değiliz. Tüm evrende beş yüz milyar galaksi, her galakside de ortalama dört yüz milyar yıldız bulunmaktadır. İnsan beyninin hayal edemediği bu sonsuz sayıda olan yıldızların etrafında bulunan gezegenlerde hayat olmadığını düşünmek akla ve mantığa aykırıdır. Hazreti Resulullah'ın bir hadisinde yüz otuz trilyon gezegende insan nüfusunun yaşadığı belirtilmektedir. Sadece bu insan ırkı barındıran gezegenlerin sayısıdır. İnsan olmayan ırkları bu sayıya katarsak akıllı yaşam formu barındıran gezegenlerin sayısı dokuz yüz trilyon rakamını bulur. Davamın güneşi Büyük Mutasavvıf Kutbul Aktab Hızır Tasavvuf Üniversitesi Rektörü olan Ordinarius Profesör Doktor Sayın Cafer İskenderoğlu hocamın da buyurduğu gibi bu insan ırklarının boyları kırk santimetreden dört metreye kadar değişmektedir. Kimi insan medeniyetleri taş devrini yaşarken kimi bizim gibi araba, uçak, deniz gemisi kullanmaktadır. Kimi medeniyetler de müttefik yıldız ırkları olan Siriuslular, Pleiadesliler, Arcturuslular ve Andromedalılar gibi yıldızlar arası seyahat yapabilen uzay araçlarını kullanmaktadırlar. Başka gezegenlerde yaşam yok diyen beyin yoksunu olan kişilerin sözlerinin kendi akvaryumuna hapis olmuş bir balığın başka akvaryumlarda balık yok demesi gibi kabul edilebilir bir yanı yoktur. Onlarca müttefik yıldız ırkı dünya anayı milyonlarca yıl tüm cepheleriyle restore etmişlerdir. Günümüz insan medeniyetini ise din, bilim ve sanat alanlarında desteklemişlerdir. Yaşam barındıran diğer gezegenler gibi bu gezegenimiz de taş, bitki, hayvan, insan öğelerinin tekamülü, ruhsal ve maddesel evrimi için bir okul ve laboratuvar olarak yaratılmıştır. Amaç din, bilim, sanat alanlarında pozitif eylem, söylem icra eden insanların kainatın en güvenli ve konforlu koordinatında bulunan Beta Nova gezegenine ilahi izinle transfer edilmelerini sağlamaktır. Şimdi bir ilahi okuyacağım. Kurtar Kudüs'ü diye bir şiirimiz var. Yüce Rabbim son peygamber aşkına, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Adalet timsali Ömer aşkına, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Miraca götüren yolun burada, tevhide çağıran dilin burada, ateşte yanmayan gülün burada, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü.
İslam alemine birlik ver Rabbim, cihada koşmaya erlik ver Rabbim, bize ebediyen dirlik ver Rabbim. Zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Hiç dinmesin diye gökten ezanlar, çıksın meydanlara ezber bozanlar, kükresin sel gibi tarih yazanlar. Zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Gökleri tutmadan İslam'ın ahı, temizle kafirden ilk kıblegahı. Mümin gönüllerin olsun felahı, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Yükselsin sancağı mübarek dinin, kalmasın bir hükmü nefretin kinin. Aziz olsun ruhu Selahaddin'in, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. İşgalde saniye bin yıldan uzun, gönder himmetini son kılavuzun. Duyulsun narası şanlı Yavuz'un, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü. Sarmadan alemi dökülen bu kan, kurtulsun işgalden bu aziz vatan. Gülsün artık gülsün artık Müslüman, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü, zalimin zulmünden kurtar Kudüs'ü.